Sesleniyorum. Artık savunma değiliz. Tekrar ediyorum. Toplanın ve saldırıya geçin.
Burası ODA Foxtrot. Ruslar geri çekiliyor. O şerefsizlere günlerini göstereceğiz.
Savaşın sivri hudutları dışında Makarov'un deliliklerini reddeden Ruslar da vardı. Akıntıya karşı yüzen adamlar.
Price, hayati belirtiler var ama zayıf. Gerekli tedavi yapılmazsa Soap fazla dayanmaz.
O çetin cevizdir. Güven bana, başaracak.
Gelen birlikleri algılıyoruz.
Misafirlerimiz var.
Bu Makarov yarım bıraktığı işi bitirmeye geliyor. En iyi adamın kim?
Yuri, eski bir Spetsnaz. Makarov'dan senden daha çok nefret eden tanıdığım tek kişi.
Onu getir. Koruma sağlamak için sıra dağları kullanacak ve güneyden uçacaklar.
Nereden biliyorsun?
Ben öyle yaparım.
Çatıya bir saldırı ekibi çıkar.
Yuri! Yuri, over here!
Soap'u helikoptere götürmemiz lazım. Herkes iyi mi?
Do whatever this man says!
Yuri, balkonda pozisyon al. Doktora zaman kazandırmalıyız. Gözlerinizi avludan ayırmayın. Avluya girdiler, vurun şunları. Soap'u götürmemiz için onları püskürtmemiz gerek.
Doktor öldü. Yuri, yardımın lazım. Git.
They're on the roof. We've got to get Soap to the chopper.
Ben de.
Yuri, benimlesin. Yuri, buraya. Merdivenlerden aşağı yürü. Yuri, benimle. Avluyu geçmemiz gerek.
Avlu temiz.
Rus insansız uçağı üstümüzde.
Silah fena şehrin kenar kısmında. Orada bir tane İHA var.
Helikoptere giderken onu kullanabiliriz. Hadi gidelim. Ateş etme. Siviller var. Balkonlara dikkat et. Nikolay geri dön. Soap'u koru. Giriş sağ tarafta. Sokaktan aşağı devam et. Soap'u buradan çıkarmamız gerek. İnsansız uçak tekrar geliyor. Helikopter bu tarafta.
Silahın bulunduğu bina tam önümüzde.
Helikopterle aramızda çok fazla adam var. Nikolay, insansız kara aracına ihtiyacımız var. Hemen.
Neredeyse vardınız. O binadan devam edin.
Yuri bu tarafa. Yuri buraya gel.
Durun, burası olmalı. İçeri gir.
İnsansız yer aracı nakliye konteynerında. Hemen altınızda.
Anladım.
Unmanned ground vehicle. 2 centimeter armor plating, mounted minigun, and grenade launcher.
Kontrol sistemi Rusça. Yuri, senin kullanman gerek. Nikolay, Soap'un durumu nedir?
Onu buradan çıkarmalıyız.
Yuri, helikoptere giden yolu temizle. Biz arkanda olacağız. Minigun duvarları delecek güçte olmalı. Bomba atarı kullan. Yolu temizle. Şu helikopteri indir. Yuri, biz ilerliyoruz. Onları bastırmaya devam et. Helikopter ilerlemeye devam et. Helikopter ilerlemeye.
Helikopterin yanındayız. Soap'u bildiriyoruz. İyi görünmüyor. İnsansız uçak geliyor. Yuri, helikoptere koş. Hadi. Orada! Yuri, orada! İyi, ona ihtiyacımız var. Makarov'un peşinden gidiyoruz. Yuri de kim be?